E sen gönder uşakları.
Selamünaleyküm.
Fabrikanın iç duvarlarından başlasınlar boyamaya.
Hiç kimseyi gönderme Nurettin abisi. Yeni patronun. Yeni planları var.
Ulan ben seni var ya.
Yavaş, yavaş.
Gezep abi. Sen bunu at işten ya. Ben tazminatı neyse öderim.
Bak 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 pozlara bak. Triplere bak. Ha bu kızı niye getirdin buraya ya?
Sen benim ipimi çekeceksin ya. Öcümü alsın diye getirdim Fadime'yi.
Ya ben diyorum ki bu Şirin Furtuna'nın barış anlaşmasını kabul mü etsem? Gelin mi gitsem İso'ya?
Ve mutlu son.
Var ya. La sırf eziyet olsun diye onu bağ yaparsın sen ha. Bak bakayım bak çeyrek mafya. Dur bakayım bir. Ben seni almam ha ona göre.
Po po po. Ben çok meraklıydım sana.
Ha, o ne la öyle be? Po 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 nedir ya?
Eyvah eyvah demek Yunanca. Ananın Yunanlara sattığı elinden öğrendim. Yani yeni ortağından.